Selam arkadaşlar. Selam Derin.
Bana halı takacaklar. Sonra
Evet. <laughs> Derin'in falına bakacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bayan bizim şimdi falımıza bakacak. Çok merak ediyorum. Derin Su. Derin. Şimdi bir dakika. Bak jeton aldık, tamam mı? Jetonla çalışıyor. Bunu atmadan çalışmıyor anneciğim, tamam mı? Şimdi bunu atalım. Önce sen elini koy, tamam mı? Bakalım ne diyecek. Bekle. Şimdi buraya atıyorum. Başladı.
Dişleri böyle kırmızı var.
Konuşuyor. Elini kımıldatma, sabit kal, tamam mı? Seni görüyormuş Derin. Kımıldatma elini, bekle. Tamam mı? Bekle. Ben de çok merak ediyorum arkadaşlar. Sessiz olalım şimdi. Falımızı almayı unutmayalım dedi. Aa, işte falımızı verdi arkadaşlar. Ne demiş bakalım. Derin, senin falını okuyorum şimdi, tamam mı? Değişiklikler keyfinizi kaçırabilir. Kendi iç sesinizle karar vermelisiniz. Eşinizle ev hayatınızla ilgili konularda konuşmak isteyebilirsiniz. Sürgelen rahatsızlığınızla ilgili de olumlu haberler alınacak ve sağlığınız sizi memnun edecek düzeyde olacak. Aa, çok güzel Derin. Şimdi ben yapmak istiyorum, tamam mı? Bu senin falın biraz da doğru diyelim, %50 %50, tamam mı? Bu senin falın. Tut bakalım bunu. Şimdi de ben yapmak istiyorum Derin Su. Şimdi de bekle bir saniye, bir tane daha jeton atacağız. Merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Sen de merak ediyor musun bana ne söyleyecek? Hemen şimdi elini çek oradan sen. Elini sen çekiyorsun şimdi, ben koyacağım. Sabit kal, tamam mı?
Elinizi kürenin üstüne tutunuz. Kahinin gözüne bakınız. Gözünüzü ayırmayınız.
Ay, gözünüzü ayırmayınız dedi arkadaşlar. Bu bana bakıyor. Söyle hadi bacım, bakalım ne diyeceksin acaba?
Bir daha yapacağım, bir daha yapacağım elim koyup.
Falınızı almayı unutmayınız dedi. Dur bakalım. Evet, şimdi benim falımı verdi. Bakalım ne demiş. Okuyorum Derin Su.
İşlerinize yoğunlaşmanız, ileriye görmeniz ve prensipli olmanız size çok şey kazandırabilir. Teşekkür ederim. İlginç olmayı sevdiğiniz halde bazı alışkanlıklarınızın elinizin altından kaymasını tahammül edemiyorsunuz. <laughs> Doğru. Eğer temponun yarattığı yorgunlukla dinlenmeye ihtiyacınız olabilir. Ağır temponun. Evet, maalesef bu aralar biraz ağır bir tempo içerisinde olabiliyoruz arkadaşlar. Derin Su, bu bizim falımızı bildi değil mi? Ben çok korktum.
Anne.
Bu kadın bizim falımıza baktı. Efendim.
Bir daha yapacağım.
Bir daha mı yapacağım? Bence olmaz artık şimdi. Artık olmaz.
İstiyorum.
Hayır, daha sonrasında bir dahaki geldiğimizde buna baktıralım, olur mu falımıza? Oyun alanına şu an olmaz ama daha sonrasında da olabilir. Çünkü şu an oyun alanı saati değil.
Ama girmek
Derin ya. Falımızı, Derin falını ver bana. Bana falını verir misin? Bunlar bizim fallarımız, hatıralarımız. Saklayalım hatıramızı. Yani biri Derin'in, bu Derin'in, şu da benim. Yani prensipli olmayı çok seviyorum, doğrudur.
Anne, Oyun alanı.
Efendim? Oyun alanına. Tamam, daha sonra farklı bir yerdeki oyun alanına girelim ama burası çok küçük kızım ya. Bakalım. Evet, bak burası çok küçük arkadaşlar ya. Derin Su burada eğlenemez ki. Hadi gel, daha sonra gireceğiz, olur mu?
Yapmak istiyorum.
Minişlerin nerede, minişlerin? Minişler nerede?
Ama gitmeyeceğim.
Minişler nerede? Hadi gel, minişlere gidiyorum ben. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Bay bay. Buna da bay bay diyelim. <laughs> Derin Su, hadi Derin. Neredesin? Hadi gidiyoruz bak. Yürü. Artık gitme vakti. Daha sonrasında tamam, söz veriyorum, seni oyun alanına sokacağım, olur mu? Anlaştık mı?